Hepinize merhaba peylerim. Bugün sizlerle birlikte bir dizi başlatacağım ama şu anda yani sabah. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Saat sekiz kırk sekiz. Ben artık altıda kalkıyorum. <laughs> Çok mutluyum. Size sabahları video falan atarım artık. Çok mutluyum o yüzden. Şimdi beni fazla kimse izlemez. Ben sevilmiyorum fazla o yüzden neyse. Ee, <laughs> Şimdi ben hem kendi villamın, iki katlı villamın yeni, biraz değiştirdim orayı. Çünkü yani hediye falan geliyordu. Hediye bug'ı vardı. Onu Toca Life'ı sildim yani. Şimdi <clears throat> hem onun e, şeyini yapacağım, turunu yapacağım ve yeni bir dizi başlatacağım. İsmi daha belli değil. E, şimdi dizi başlatacağım. Yurdun yurdun yurdu tan- tanımlayacağım size. Burası e, banyo. Şu tabureyi neden koydun diye soracaksınız. Küçükler var, bebekler var, oraya çıkarlar falan şimdi. Burası müdüre hanımın odası. Merhaba, merhaba. Hiç girmeyelim. Bakalım nelerim var. Neyse, ne koyduğumu hatırlamıyorum abi, neyse. Burada çiçek, çiçekleri seviyor galiba baya, <laughs> neyse. Burada bu iyi kız. Bu arada bu sonradan gelecek. Bunu unutun. Bu sonradan gelecek. Bu iyi kız. Bunların ikisi kötü kız. İyi, bu iyi yardım edecek. Fakat bunlar <clears throat> lan sesim. Heh. Fakat bunlar kötü davranacak yani. Ezik falan falan diye. Ne bileyim, içimden bir dizi başlatma şey geldi. Bu, bunlar burasının yatağı yani, yılan şeyi o yüzden koydum zaten. <laughs> Neyse e, bunlar da buranın yatağı işte. E, şimdi bunu unutun, bu burada yok. Neyse işte. Sonra burası da bebek odası. Bebek şeyi işte odası, yetim, yetimhane demeyelim de yurt yani. Bu üçü kardeş gibi. Hiç ayrılmıyor. Aferin size. Ama sonradan biri kötü olacak. Yani hain planlar yapacak büyüdükçe. Yani hırslanacak. <clears throat> İyiyim. Hangisi olduğuna daha karar veremedim ama şu ya da şu olacak. Bu olmaz çünkü bunu bilmiyorum. Ben bunu içime ısındı bilmem ne. İşte neyse. Şimdi e, bence kendi evimizdeki ev turuna geçelim. Bence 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 artık yani. Bence ben buradan başlayayım. Şurada bir tane domuz, domuz var. Biraz korktum yani. Korkmak. Eve gireyim ben en iyisi şöyle. Orayı fazla tanımlamayacağım. Ee, yarın sabah belki ayrı bir video çekerim. Altı buçukta falan video çekerim artık. Artık altı buçukta kalkıyorum ya, onun sürprizi. Nedense e, hani bu şemsiyeleri koydum buraya. Nedense ay burada pardon dezenfektan var ve çok güzel mavi güller var. Ee, buraya iki tane şemsiye koydum. E, hani yaz geliyor. Yaz yağmurları başlayabilir. O yüzden nedense aldım. E, ben biraz geceleri çikolata aşeriyorum ve e, yardımcılarım bana biraz kızıyor çikolata yememem için. Ben de orayı sakladım. Neyse. Görmedi bence. <laughs> Yerde çikolata mı var? Ahem. Bakma oraya. Ha, bu da arkadaşlarıma kışkırtma yapacağım. Bir arkadaşım gelirse ya da bir kankam falan işte. Bu da evimin anahtarı, yedek anahtarı. Ay kolay gelsin ama. Kolay gelsin. <clears throat> Geçelim biz. Ha, burası <sighs> çok fazla konuşuyorum. Çok hızlı konuşuyorum. Piyelerim ya. <clears throat> Neyse. Bu video atacağım. Muhtemelen iki üç kişi izleyecek ve sıfır like ol sıfır like olacak. Ve karnım gurulduyor. Sabah köründe oruçluyum ve şu anda açım. Gece ne olacak bilmiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar ben sevilmiyorum fazla yani ne bileyim. <laughs> Neyse devam edelim. Ee, şimdi burada televizyon var. Büyük bir ekran. Hemen oyun falan oynanıyor işte. Aa, burada oturma odam var. Oturuyorsun işte. Ama perdeleri daha takılmadı yeni geldiğim için. Burada oyunlar falan. Ay, kapan ne? Evet, gördüğünüz gibi bak var burada. Mükemmel. Değil mi Zeytin? <laughs> Bu sesi yapamıyorum. <laughs> Neyse. Çalışırım ona da bir. Burada bir tane küçük fotoğraf makinesi var. Neden onu aldım bilmiyorum. Eski fotoğraf makinem arkadaşlar. Ama hatıra kalsın diye oraya koydum. İki tane kitap var. Yanında bir tane süs var burada. Böyle bir tane şey var. Burada slime. Burada bir şey diyor. Delete items. Ne diyorsa ne diyor aman ne yapayım ya. Ay e, pardon. Burada kıyafetlerim var. Bu çekmeceleri açmayayım özel çünkü yani insanın özel olur yani. Burada makyaj malzemelerim var ama daha hepsini almadım. Gideceğim daha. Ay. Bu arada arkadaşlar bir bu filmim stüdyoda çekeceğiz. Yani nerede çekeceğiz başka? Burası bakım odam. Burası arkadaşlar bu arada Zeytin'in artık bir odası yok. Bir tane daha oda ekledim. Zeytin'e yetmedi oda. Yani bilmiyorum. Bu artık yani Zeytin'in şu yarı oda, şu yarı oda demeyeceğim. Neden? Çünkü bu Zeytin'in evi. İstediği yerde yatabilir, istediği yerde kalabilir. Fakat ama ve lakin istediği yerde kalabilir dedim ama benim yanımda yatacak. Değil mi Zeytin? <laughs> Evet. <coughs> Devam edelim. Aha, oturduk Zeytin. Neyse. Burada çok miniş çantalar var. Burada Zeytin'in bakım malzemeleri falan, çantalar falan hepsi. Karıştırmayayım. Burada çanta var bir tane. Kalsın orada hemen neyse. Bu çekmecelere bir şey yok ya. Aynen burada bir şey yok. Telefonum iyi, ta tabletim var. İyi, birinden edit falan yapıyorum işte neyse. Bakın alan dolmuştur yine. Muhtemelen. Aa dolmadı lan. Bu arada arkadaşlar yeni telefona geçince günde bir sürü video atacağım size. Burada kameralım var. Kam kam Kameralarım ne ya? Kameralarım, mikrofonum, tutacağım falan var. Burada minik çanta koydum. Telefon <sighs> çantası.
Ay burada çok minyatür, çok tatlı maskeler var bu arada ya. Çok seviyorum bu maskeleri. Bakın arkadaşlar, Rita'nın şeyi, bayılıyorum Rita'ya. Onu aldım o yüzden. Ve şimdi ikinci kata çıkacağız. O yüzden bekle. Bu ne işi var burada? Ha, bunun ne işi olduğunu anladım. Arkadaşım Elif, e, onun da köpeği var. E, ismini Bisküvi falan koymuş. E, ona e, isim hediyesi. Bu arada karnım gurulduyor, duyabilirsiniz. <laughs> Ne bileyim işte. Şimdi ikinci kata çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, piyanist şom ağzını açtı. Depolama alanınız dolmak üzere. Şu yeni telefona geçmek istiyorum artık. Neyse devam edelim videoya. En son buraya göstereceğim. En son. Sürpriz var biraz orada. Neyse. Burası dolap ya. Ay, dolap diyorum. Ne alaka? Ne alaka? Burada bir şey değişmedi fazla. Normal. Burada yemek yap. <laughs> Dolapta bir şey kalmadı. Yanlışlıkla açtım orayı. Böyle temizlik malzemeleri falan var. Böyle bir dakika ne? Günaydın. Gü- ne? Ne alaka? Orada pis. Neyse ben onu atarım. Yanlışlıkla koymuşum. Like, günaydın, günaydın. Burada ne var bilmiyorum. Yani fazla yerleştirmedim. Dediğim gibi yeni taşındım. Ee, burada Elif'le yemek yiyorduk en son. Ee, ama ve lakin unutmuşuz. Ee, ben yani böyle hep oynarım tokalar. Burası banyom. Ay bakın arkadaşlar, zeytinle özel bir tane şampuan buldum. Yani vücuduna zarar vermeyecek, neyse. Şimdi odama geçiyoruz. Şimdi ben birinci çekmeceyi açacağım ama başkasını açmayacağım. Başkasını istemeyin. Burada bir gün giyeceğim, yarın giyeceğim kıyafetim var ama ve lakin burası çok sıcak. O yüzden giymeyi, giymeyeceğim. Yeni bir kıyafet, kısa kolu gibi bir şey bulurum. Normal oda arkadaşlar. Burada aa, uyuyorum şu anda. İyi geceler. Aa, neyse. Ee, burada oturma yeri. Burada çok tatlı. Bunlardan her yere doldurdum. Arkadaşımla pijama partisi falan yatarken onları böyle jest şey yapıyoruz. Burada e, Zeytin'in hem burada en son mamasını yiyordu. Bitirmemiş hepsini. Neyse ben onu atıp yeni taze mama koyarım. Kesin e, beğenmedi. Bu arada yeni mama aldım. O yüzden yememiş. E, bunu beğenmedi. Ben eskisine döneyim neyse. Beğenmedin mi Zeytin sen? <laughs> Hemen alırım sana yenisini. Burada bir tane kirazlı çantam var. Bakın çok tatlı. Ucunda karpuz var. Burada bir tane yazlık çantam var. Şöyle gördüğünüz gibi. Ay çok hızlı konuşuyorum ya. <laughs> Burada bir tane kire var. Çok tatlı. Aslında bunun böyle bir tane ne denir başka bir türlüsü vardı. Onu yanlışlıkla tabii ki de piyanist çöpe attı. Ben de bunu koymak zorunda kaldım. Ama öbürküsü daha tatlıydı. Neden o gitti bilmiyorum.
Kolay gelsin Daniel. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim efendim ne? Neyse, ben çok abartıyorum her şeyi. Siz de beni biliyorsunuz. Ben çılgın birisiyim. Ve biraz malım, <laughs> evet. İyi, neyse. Oha. Burası böyle oturma yerim. Bilgisayarım falan burada hep. Sticker'lı bu arada. Çok güzel. Burada mangal falan yapıyoruz. Ne bileyim. Orada gel kanka. Bir ateşleyelim. Ee, evet jacuzzi. Evet arkadaşlar, jacuzzi'm vardı. Fakat banyoma bakın, banyoya yaptım ilk. Ama ve lakin banyo çok küçük geldi. Olmadı. Ben de buraya yaptım. Ne yapayım artık. Burada, burada şey mi koymuşum? Zeytin kamera suya düştü Allah. Dayanıklı kamera. Burada böyle şeyim var. Böyle günaydın günaydın. Ya bu TikTok'ta bir şey gördüm. Ee, işte İngilizler günaydın bir şey bir şey diyor. Türkler de böyle günaydın günaydın bir şey diyor. Türkler. Ben de o aklıma takıldı, artık çıkmıyor aklımdan yani. Ben artık bir aklıma bir şey soksam çıkarmıyorum piyelerim. <sighs> Çok hızlı konuştum. Artık videoyu kapa... Aha, şuraya göstermeden olmaz değil mi? Zeytin. Paralarım var. <sighs> Artık videoyu bitirelim diyorum. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Aşklarım, ballarım, bir tane canlarım. Abone olun be. Alt- Bu arada arkadaşlar altmış altı abone olduk ya. Çıldıracağım. iki saattir onu ağ- ağlasam mı gülsem bilemiyorum. Kafamı bir yerlere vuruyorum. Düşünün ya. Neyse, daha çok uzatmayalım. Sizi seviyorum. Geliştikçe gelişeceğiz. Sevileceğim ben yavaş yavaş inşallah. Yani tek iki kişi tarafından, kankalarımdan değil. Umarım büyüyeceğiz. on K, yirmi K, otuz K, bir milyona geleceğiz belki de ya. Şu anda dalga geçebilirsiniz. Ama biz büyüyeceğiz. Yani bir on yıl sonra belki yaşarsak ya da kıyamet falan kopmazsa. Yani bence bir milyon falan oluruz ya. on yıl bence oluruz ya. Değil mi ya? Sizi seviyorum. Bay bay. Mucuk. Seviliyorsunuz.